Gördüğünüz gibi çok basit anlattıkları butik boya markalarıyla bu işin zımpara, astar gerekmeden çok basit yapıldığını hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Yıllardır bu işi yaptığımız halde bu kadar kolay ve basit uygulanan bir şey olmuş olsaydı bundan neden biz faydalanmayalım diyeceğim ve diyorum. Ama aynı ürünlerin internet sitelerindeki şikayetlerine baktığınızda onlarca, yüzlerce şikayet göreceksiniz. O yüzden mutfak özellikle hassas bir alan olduğu için kullanılan malzemenin kalitesi, sağlıkla alakalı en ufak bir tehdit içermemesi çok önemlidir. Mutfağınızı boyarken sizden istirhamım iki kere düşünün. Yani eğer gerçekten bahsedilen boyalar, butik boyalar bu kadar kullanışlı ve elverişli olmuş olsaydı şu gördüğünüz işlemi biz yapar mıydık? Yani gerek duyar mıydık? Şöyle bir düşünün. Eline her fırçayı alan bu işi yapmaya çalışıyor. Özellikle sosyal medyada fenomen olma yolunda, takipçi kasma yolunda insanların duygularıyla oynamanın bir anlamı yok. Bunun altını tekrar çizerek belirtiyorum. Beni sosyal medyada ya da sosyal ortamlarda search ettiğinizde yaptığım videolar, belirttiğim detayları görüyor olacaksınız. Ve bahsettiğiniz ürünler de ucuz ürünler değil. Bakın bilginiz olsun. Kullandığımız boya markaları gerçekten çok kaliteli boyalar.